Bir, iki, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yusuf Hamza ile birlikte hesabımda geçen sezondan itibaren biriktirdim. Şöyle göstereyim. Bu, bu sezon yaklaşık on dörde kadar geldim.
Bu se
Görev kalmadı. Önceki sezonda yirmi iki tane büyük kutu biriktirmiştim.
ben de, benim de iki tane kutum vardı.
Heh.
Bir mega kutu, bir büyük.
Yusuf Hamza da biriktiriyor arkadaşlar dediği gibi. Bir bakalım.
Beni, bana da Colette çıktı arkadaşlar.
Evet. Oranlarımıza bakalım. iki, sıfır nokta yirmi altı hatta yirmi yedi diyelim ona. Gizemli. sıfır nokta on sekizde efsanevi çıkma şansımız var.
Baba,
İlk önce önceki sezon büyük kutulardan başlayalım.
bir şey söyleyeceğim.
He babacım.
Baba, babacığım bana, bana savaş kutusundan Colette çıkmıştı.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yirmi iki kutudan başlıyoruz. Yavaş yavaş açacağız. Yavaş yavaş açalım çünkü bug'a giriyor. Bir önceki sez- videolarda hatırlarsınız hızlı hızlı Yusuf Hamza basmıştı. üç tane kutuyu bir tane saymıştı. Onu da şuradan yukarıdan bir yerden o videoyu da ekleyeceğim. Onu bulabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Ben açayım, ben açayım.
Şimdi ilk büyük kutuyu bastım. yetmiş üç dedi. Bir şey vermedi. Evet, bir low low popu mudur? Lopu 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 lopu. Çıkar mı acaba?
Ben açacağım.
Bas bakalım. O değil, terse basıyorsun. Buna basacaksın.
He, ben bilmiyorum, değişmiş.
Heh. Heh. Bas bakayım. Şuna bas.
Değiş, de, değişmiş değil mi?
Heh. Bas bakalım.
Değil mi?
Evet, Yusuf Hamza açtı.
Değişmiş.
yetmiş dedi. Gitgide aşağıya düşüyoruz. yetmiş üçten yetmişe düştük.
Ya biz de maç oynayalım ya.
Tamam. Evet. Bir tane daha açıyorum. kırk dedi. otuz dokuz dese karakter gelecekti, biliyor musun?
He, biliyorum, biliyorum.
Gelmedi. Hadi bir kırkın altına düş bu sefer. doksana çıktı be.
Yok artık. Yuh.
Yok artık diyoruz.
Yuh yani.
Evet. Bir tane daha açıyoruz.
Kevin De Bruyne'nin numarası.
doksan dokuz. Çıktıkça yukarı çıkıyor bu sefer. Hani karakterden uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha açıyoruz.
Baba. Baba yüz olunca bütün karakterler çıkıyor değil mi?
Efendim. Bilmiyorum. seksen dokuz bu sefer düştük. doksanın altına düştük.
Baba yüzde bütün karakterler çıkıyor.
Efendim. Hadi inşallah. Bir tane daha açıyoruz.
Yüz, yüz ver lütfen.
altmış ikiye düştük.
Yüz ver lütfen. Yüzü istiyoruz.
yüz istemiyoruz. otuz, kırkın altını istiyoruz.
Hayır, yüzde bütün karakterleri veriyor.
Açtım. seksen sekiz gene yükseldi.
Baba, baba yüzde bütün karakterleri veriyor.
Efendim. Bu sefer jeton katlayıcımızı da verdi.
Yüz istiyoruz hadi yüz, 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 yüz.
Bir tane daha yetmiş üçe düştük.
Ah be, yüz gelmedi.
Haydi bir tane daha açıyoruz.
Yüz gel. Yüz, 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 yüz.
elli iki, iki tane iki dedi.
Baba.
Hı.
yetmiş iki gelse, yetmiş iki dersinde gelseydi, yetmiş ikide gelirdi değil mi karakter?
elli dört dedi.
Gel gel gel.
Gelmeyecek. Sa- sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Ya, ya böyle Brawl Stars mı olur ya?
Sakin ol.
Arkadaş büyük kutu açıp duruyoruz. Bu ne? Gözlerim yaşlandı.
Hadi bakalım, elli altı dedi. Herhalde büyük kutulardan bize karakter vermeyecek. on tane kaldı.
Biri ben basayım.
kırk yedi dedi.
Yok. Ya.
Gene yok.
Ya böyle Brawl Stars mı olur arkadaş?
Ya bu Supercell bize hiç karakter vermiyor arkadaşlar. Bu süper.
O da adamlara şey gelir. Sıka.
Bütün efsaneviler çıkıyor diğerlerine.
Bak bak.
Bir bize vermiyor efsanevi. kırk sekiz diyoruz.
Baba bak onlara Sandy, sonra da Frank.
Efendim. Evet.
Frank'i veriyor.
Bize hiç efsanevi vermedi. Bu hesabıma hiç efsanevi vermedi arkadaşlar.
Sandy vermiyor. Spike vermiyor.
elli sekiz dedi. Gene bir şey yok.
Değil mi? Spike vermiyor.
Evet ya, bir efsanevimiz yok arkadaşlar. Hesabımızı biliyorsunuzdur. Bir adet efsanevi vermedi bu zamana kadar.
Ver lütfen, lütfen, lütfen.
seksen dört dedi.
Bir tanecik var daha istem.
Gene vermedi. Bir tane daha açıyorum.
E, Crow, baba adamlara Crow çıkıyor değil mi?
yetmiş dokuz dedi. Gene bir şey vermedi. Hı hı.
Adamlar Crow çıkıyor, Sandy çıkıyor. Spike çıkıyor.
seksen dört dedi. Hep son bir tane kalmıştı. O da açıldı. altmış üç dedi. Ve bu kadar yirmi iki tane büyük kutudan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Oranlarda değişiklik olmuş mu? Ona bir bakalım. Oran, büyük kutunun oranları bir etkisi olmuyor bildiğim kadarıyla ama gene bir kontrol edelim.
<laughs> Baba, baba. Gümüş.
Evet, oranları hiçbir etkisi olmamış.
Baba, baba, ee, gümüş El Primo.
Efendim. Büyük kutu, yani sezonun başladığında verdiği büyük kutuyu açıyoruz.
Baba,
Ya Allah bismillah dedik.
baba, değil mi?
yetmiş sekiz dedi, bir şey vermedi.
Ben sana bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Efendim.
Yani şey var, El Primo'nun gümüş halini çok seviyorum.
Ha evet, evet, evet. on bin altınımız olsaydı alırdık.
Yok, şey şey, yüz bin altın.
Elmaslarımızı toplayalım. altmış dedi, gene bir şey vermedi.
Yüz bin altın, yüz bin.
Bir savaş kutusu.
Yüz bin altın ya.
Hadi bir karakter diyoruz ya. yüz üstü çıktı. Yusuf Hamza'nın istediği çıktı ama gene bir şey vermedi. Bir büyük kutu daha açtım. yüz otuz sekiz dedi.
Baba, Baba.
Bir şey vermedi.
Ee, bak şöyle yüz vermesi lazım.
Hmm.
Bak şu kadar yüz. Şu kadar yüz vermesi lazım. Şu kadar.
Evet.
Bak şu kadar yüz, şu kadar.
Evet.
O kadar yüz vermesi için karakter.
Bir büyük kutu daha. Gene bir şey yok. Al mega kutuyu aç Yusuf Hamza. Hadi aç mega kutuyu.
Ya böyle
İlk mega kutumuz, ya Allah bismillah diyoruz. Yusuf Hamza'ya açtırıyoruz. beş dedi. Sana yazıklar olsun Supercell. Nasıl sinirleniyorum? Nasıl sinirleniyorum? Nasıl sinirleniyorum ya?
süperde gelmemiz gerekiyor.
Supercell'i var ya, Supercell'in ağzını otuz dokuz! otuz dokuz! Hadi karakter!
Vermeyecek ki.
Vermedi. Vermedi. otuz dokuz yazdı, karakter vermedi. Şaka gibi skandal.
Evet veriyordu. Baba veriyor, veriyor oyunda. Şaka gibi.
Karakter vermiyor ya. otuz dokuz yazdı ya. otuz dokuz yazdı ya. Sağ yazıklar olsun Supercell. Sağ yazıklar olsun Supercell.
Ne?
Sakin ol. Sakin ol. Sağ yazıklar olsun Supercell ya. Ya Allah'ım, otuz dokuz yazdı bir metik ya.
Ben biliyordum.
Evet arkadaşlar, Supercell'e içinizden geldiğince,
Bir, bir şey söyleyeceğim. Zaten vermeyecekti. Bir, bir şey söyleyeceğim.
aklınızdan geçtiğince sövebilirsiniz.
Zaten vermeyeceğini biliyordum ben, değil mi? Vermeyeceğini biliyordum.
Evet. Sövün arkadaşlar, sövün. Sövün gitsin. Evet arkadaşlar, bu arada kulübümüz Yusuf Hamza Y T. Bizlere katılmak isteyen varsa Yus- kulübümüze katılabilirler. Şöyle kameramızı şöyle azıcık aşağı çekeyim burada. Yani şöyle, hatta şuralara bir yere koyayım. Bize katılabilirsiniz. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.